Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine abidik gubidik yazılar, sorular ve <laughs> diğer mevzularla birlikteyiz arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Hazırsanız başlıyoruz hacılar. İlk mevzuyla başlayalım. İlk mevzu şimdi hacılar. Bak adam diyor ki merhabalar, ben hesabımı aracılığınızla satmak isterim. Değişim bilgisi yok. <laughs> Oyuna zaman ayıramıyormuş. Sebepleriniz benim için önemli değil arkadaşlar. Yani hesabınızı niçin satmak istediğiniz önemli değil. Bunu bana yazmanıza gerek yok. Eski oyuncularım 2018 yılından beri hesap bende diyor. İşte R5'im var, şuyum var, buyum var. Nick'ini yazmış. 3-4 sene önce Arena Bot'tan 2 kere ban yedim bir haftalık. Ban furyası zamanında o zamandan beri arena kasıyorum. Kredi de yok sayılır. Şimdi hacılar, adam 2 kere ban yemiş. Biliyorsunuz 3. ban sonsuz ban oluyor ve hesabı kapatıyorlar arkadaşlar. Yani diyor ki benim elimde bir bomba var, bu patlayacak diyor. Bu belli, patlayacak diyor. Benim elimde patlamasın, başkasına girsin diyor. O esnada ben de 3-5 YTL nemalanayım diyor. <laughs> Değişim bilgisi yok diyor. Arkadaşlar bakın, değişim bilgisi olmayan hiçbir hesabı almıyorum. Haberiniz olsun. Yani sadece tanıdığım insanlara değişim bilgisi çok önemli değil. Onun dışında tanımam etmem. Değişim bilgisi yoksa hiç yazmayın arkadaşlar. Zaten birazdan bir sürü yazı göreceksiniz bunlarla ilgili. Onun dışında ban yemiş. Ben ban yiyen hesabı satar mıyım veya banla ilgili bir ticarete girer miyim? Zaten ben kaban bilgilerini isteme sebeplerinden biri de odur. Yani hesabı kabama soruyoruz, ban var mı yok mu? Yani şu yazıyı size çok kısa bir menkıbeyle açıklayayım arkadaşlar. Anlatayım. Adamın bir tanesi bir hocaya gider, der ki hocam hocam Yunanistan'da kadın bir evliya çıkmış. Bu kadın evliya tam kızını kesecekken yerden şeytan çıkmış ve adama inek vermiş, al bunu kes demiş. Adam da ineği kesmiş, kızını kurtarmış. Hoca da der ki oğlum demiş, <laughs> kadın evliya, kadın peygamber değil, işte kadın evliya değil peygamber. Oğlu, kızını değil oğlunu, yerden değil gökten, şeytan değil melek, inek değil <laughs> koyun getirmiş. Şimdi ben bu sorunun neyini düzelteyim sana diye adam böyle bir cevap vermiş hacılar. Aynen böyle bir yazı, yani nereden tutsanız elinizde kalıyor. Ne yazık ki böyle insanlar var arkadaşlar. Hadi bu arkadaş bu şekilde yazmış. Bilmiyorum haterımız olur mu? Bu şekilde çok uzun zamandan beri tanıdığım insanların da hesaplarını satmadığım için arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda hater'a döndüler. Abi abi diye peşimde koşarlardı vesaire vesaire vesaire. Bunu geçiyorum. Yani böyle yazılar geliyor arkadaşlar. Bunlara cevap dahi vermiyorum. Engeli basıyorum. Gelelim bir sonraki mesaja bakalım. Bir sonrakinde de arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz efendim. Video çekiyorum. Müsait miyim?
Şimdi burada bir arkadaş dolandırılmış demiş, iyi niyetim yüzümden mi kaybediyorum ya da saf oldum ya da herkes kendi. Şimdi iyi niyetliyseniz veya çok safsanız arkadaşlar dolandırılabilirsiniz ama buradaki kaybediyorum kelimesi doğru değil. Kaybetmezsiniz, aksine kazanırsınız. İnsanlar 1000, 2000, 3000, 5000 TL, 10.000 TL için sizden dünya kadar günah alıyorlar. O yüzden kaybetmiyorsunuz, aslında kazanıyorsunuz. Yani birine desem ki ya sana 50.000 TL vereyim, benden bir tane günah al. Tamam dese, aramızda anlaşsak onun bir hükmü yok. Yani benden günah falan alamaz. Ama çok çok ucuz rakamlara, hatta haterlarımdan da bahsedeyim, bedavaya dünya kadar günah alıyorlar. Allah yokluklarını eksik etmesin hacılar. Bu arada dolandırılma olayına çok dikkat edin. Dolandırıcılık arkadaşlar özellikle ucuz. Ucuzdan sizi vururlar. Nasıl vururlar? Hesaba bakarsınız. Bunu sürekli söylüyorum, artık uyanık olun. Çünkü her gün onlarca dolandırıcılık mesajı görmekten, işte bana birilerinin atmasından <laughs> hala bir şeylerin ayıklamadığını düşünüyorum hacılar. Bakın 5000 liralık bir hesabı 1500 liradan satıyorsa siz şöyle düşünüyorsunuz. Ulan salağa bak ya, 5000'lik hesabı 1500 satıyor. Hemen ben bunu alayım deyip oltaya geliyorsunuz arkadaşlar. Ve sizi salak pozisyonuna düşüyorlar. Yapmayın. Veyahut da 5000 liralık mesela 1500 liralık sizin bir hesabınız var. 5000'den satmaya çalışıyorsunuz. Tabi kimse gelmez çocuklar şimdi her şeyin de bir bedeli var. Bir de sizler tanınmış da değilsiniz. Güvenilir de değilsiniz. Yani şimdi size 1500 liralık 2000 liralık hesabı biri 5000 lira veriyorsa seni tokatlayacak. Zaten tokatlanıyorsunuz da. Ondan sonra forumlarda her yerde çatır çatır görürsünüz arkadaşlar. Dolandırıldım işte, bu dolandırıcı benim hesabımı başkası hesabı adına satmaya çalışıyor. İşte adamın hesabını başkası da satmaya çalışıyor. Adam 5000'den satmaya çalışıyor. O 1500'den satmaya çalışıyor. Milleti tokatlıyor. Arkadaşlar bakın, dolandırıcı olmasa bile karşınızdaki bir dolandırılma mevzusu olmasa bile biraz dürüst olun. Bakın hesap 3000 liralık bir hesapsa adam 1000 lira sözde ki kardeşim bak yanlış yapıyorsun. Bu hesabın değeri 3000 liradır dedi, 2500 liradır. 1000 liraya satılmaz diye siz vazifenizi yapın çocuklar. Oh. Ondan sonracıma neymiş? İlerleyen zaman müsaade sahne sen gitsin. Vallahi güveniyorum. En yakın arkadaşım bile beni dolandırdı mevzusu. Yani düşün abi. En yakın arkadaş bile beni dolandırdı diyor abi adam. Daha ne desin abi adam. <laughs> En yakın arkadaşı, daha neler göstereceğim size. Dur bakalım. Daha neler göstereceğim size. Başka burada ne var?
Arkadaş efsane yapıyor. Yine aynı arkadaş. Bir önceki şu mesajın aynı arkadaşımız. Ticaretimizi de yaptık. Güvenli bir şekilde hesabını aldı. Çat çatı çatı. Arkadaşlar unutmayın, benimle ticaret yapıyorsanız ilk aldığınız şey benden güven. Önce güven satın alıyorsunuz. O yüzden de bir tık iki tık fiyatlar normalin üstünde oluyor. Bir yerde 100 ise bende 110 120'dir. Ama güven satın alıyorsun. Kafan rahat. O yaslanıyorsun, keyfine bakıyorsun. Biliyorsun ki bir sıkıntı olmayacak. Olsa bile anında bedeli ödenecek şeklinde biliyorsunuz. Ya kafanız rahat abi. 2 liranın 3 liranın hesabını, 2'nin 3'ün hesabını yapacaksanız hiç benle değil başka yerlerle ticaret yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Başka ne varmış? Bak şimdi mesela adam ki merhabalar ustam. Ne güzel bir giriş. Merhaba ne güzel yani ustam diye böyle hani güzel. Ben hesap satmak istiyorum da maille vereceğim bilgileri değiştirirsin uyar mı? Yani bu ne demek abi? <laughs> Arkadaşlar değişim bilgisi olmadığı sürece almıyorum. Lütfen. Bir de üsluplara dikkat çocuklar ya. Cevap bile vermiyorum. Kardeşim selamünaleyküm. Bak şimdi ne kadar güzel giriyorsunuz. Yani niye devamını getiremiyorsunuz? Abi niye hep böyle bir şeylere kaçmaya çalışıyorsunuz? Arkadaşlar şimdi bakın hesap alım satımı. Bölüm geçme. İşte Mucoc'un içi dışının alayına hakimi. Alayına hakim olduğum için yani beni bir yerlere çekmeye falan çalışmayın çocuklar. Ben onları istemem. Mesela 816 boss var sadece. Belli ki parasız geç bana diyor. Fiyat ne olur demiş ama ya para alma hiç demiş. Çünkü bir güzellik yaparsanız ben yani bedavaya geçersen ileride eldiven ve razı olma da var. Çok iş yaparız. Abi böyle sohbete girmeyin çocuklar. Benim adıma mevzu girmeyin veyahut da beni hani böyle cezbetmek için bak o da var bu da var çok büyük iş. Girmeyin abi. Girmeyin o konulara. Al gülüm ver gülüm. Benim ticaretim nettir arkadaşlar. Çok nettir. Boss geçme ne kadar? 1000 dolar abi. O kadar oldu bitti. Oluyorsa işte ileride yaparız bana bir güzel. Yani şurada yapmanın 50-100 liranın pazarlığını yapmayın arkadaşlar. Ben şunu görmüşümdür hayatım boyunca. Ufak tefek şeylerin hesabını yapan insanlar sıkıntı çıkartıyor. Bendense söylemesi hayatınızda <laughs> belki bir nasihat tavsiye de olur. Başka ne varmış? Selamünaleyküm. Hesap alımınız devam ediyor mu? Arkadaşlar her daim hesap alıyorum. Her daim hesap alıyorum, satıyorum. Elimde 500'den fazla 600'e yakın hesap var şu anda. Bakıyorum bazen elimdeki var olan hesap tarzında bir hesapsa 100 liralık bir şeyse 90 lira 80 lira veririm diyorum. Olursa olur, olmazsa çay içeriz, sıkıntı yok. Şimdi arkadaş yazmış. Aradan arkadaşlar bazen mesajlara bir gün iki gün geç bakabiliyorum. Demiş ki şimdi kusura bakma. Tamam bakmıyorum. Allah'ın bir selamı verdi. Allah'ın bir selam verdi. Selamını verdim. Aleyküm selam.
Ben de videolarını YouTube kanalından izledim. Eyvallah ve mesaj attım sana. Lazım değil diyebilirdin Gürkan kardeşim. Evet diyebilirdim arkadaşlar. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi bu arkadaş burada sisteminde haklı. Ama ve lakin cümleti sabuk. Acayip derecede yoğunum. Günde 20 saat arkadaşlar. Günde 20 saat. Hadi bu aralar birazcık azaltmış diyebilirim Ramazan'dan dolayı ama günde 20 saat oyun başındayım hacılar. Yani özellikle yayın dışı bölüm geçmeler çok fazla. Mesela bir istila oynuyorum. Ya 25 oda kaç saat sürüyorsa artık söylemeyeyim onu. <laughs> Duruma göre gerçi 2 saat 3 saat sürüyor. Arka arka 4-5 tane istila atıyorum. Yani sonsuzluk atıyorum. Bir Karina %100 yapıyorum. Oturuyorum böyle. Yani çok vakit alıyor. O esnada Karina'yı yarıda bırakıp adamı döverken veya da dövüş bitmiş deyip mesajlara bakmıyorum hacılar. Bunu tekrardan bilginiz olsun. Bu arada bu arkadaş dediğim gibi yani sisteminde haklı ama ben daha haklıyım. Devam ediyorum. Sonuçta asgari ücretle çalışan insan sanıyorum burada bir şeyin pazarlığını mazarlığını yapmış herhalde. Bir şeye indirim mi istiyor? Düşük bir şey mi istiyor? Ben de ne demişim? Benim ücretler pahalı. Arkadaşlar benim ücretler pahalı. Unutmayın benim ücretler uygun değil. Yani çarşamba pazarından da şöyle söyleyeyim. Yani bilmediğiniz bir yerden de gidip bir yiyecek alabilirsiniz. Veyahut da bildiğiniz kaliteli bir yerden de yiyecek alabilirsiniz. İkisinin arasındaki yiyecekler falan farkı var. Kimisini aldıktan sonra parasını verirsin, dolandırılırsın. Kimisini de yersin, pahalıdır ama sağlıklıdır. İşte ben pahalı ve sağlıklı olan taraftayım arkadaşlar. Asgari ücretliyseniz veyahut da düşükseniz, para problemi yaşıyorsanız gelmeyin arkadaşlar. Sizin için söylüyorum. Adam böyle bir mesaj atmış abi. <laughs> Gözüküyor mu? Gözüküyor. 500 TL satıyor. Ne satıyorsun abi? Ne uyuşturucu mu satıyorsun? Ne satıyorsun? Aa bu arada şey olmuş ya hacılar. Bayrağımız arkada kalmış ya. Hiç de söylemiyorsunuz diyeceğim de canlı yayın değil ki zaten. Bayrağımızı yukarı çıkartalım. Tamamdır. 500 ne satacaksın abi 500? Uyuşturucu mu satıyorsun? Ne satıyorsun Allah'ını seversen. Böyle bir mesaj. <laughs> Böyle şeyler yazmayın çocuklar, detaylı yazın. Ama girerken de bir selamünaleyküm deyin. Yani Müslüman değilsiniz de bir merhaba falan deyin yani. Bir şey deyin abi, ölmezsiniz. Edeple gelen lütufla gider. Bu arkadaş demiş alt 4 büyük üstad bir tur kaça geçersin? Geçemiyorum, sinir oldum ve ne kadar kredi tanıyor. Orada bıraktım sana, direkt geçeceksin, keseceksin, çıkacaksın, sadece bu. Bak arkadaşlar az evvel söylediğim mevzu bu. Orada bıraktım. Sana, orada bıraktım sana. Direkt gireceksin, keseceksin, çıkacaksın. Sadece bu. Yani para vermeyeyim ya diye. Bana böyle ayaklar yapmayın arkadaşlar. Direkt anlaşılıyor. Bir de ne kadar kötü bir şey. Bakın bunu bana değil de size yazıldığını düşünsene. Bölüm geçiyorsun. Adam demiş ki boss'a geldim. Orada bıraktım. Sen sadece direkt gireceksin. Adamı keseceksin, çıkacaksın. Sadece bu. Ulan sadece bu işi sen yapsana. Bak sinir krizi geçirmişsin. Köfte. Yapmayın çocuklar, cevap vermiyorum. <laughs> Benden size ama çok komik ya. Efsane ne kadar oluyor? <laughs> Tüh, ben buna niye 10.000 dolar diye yazmamışım ki ya? Böyle böyle girişler yapmayın çocuklar. İnsan olun, insan. İnsan olun iyidir. İnsan olmak iyidir.
Ben de demişim elindeki hero'ların fotoğrafını atar mısın demişim. Oyun şu an bende yüklü değil. <laughs> Yüklü değilse niye bölüm geçme soruyorsun? Ya nasıl bir abi acayip bir müptezellik ya hacı. Çok büyük bir müptezellik değil mi? Adam bana sormuş bölüm geçmeyle ilgili bir şey sormuş. Ben de elindeki hero'ların fotoğraflarını istiyorum. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Aa çok acayip. Oyun şu an bende yüklü. Kimde yüklü abi? Annende mi yüklü? Ablanda mı yüklü? <laughs> Ama 6 yıldızlı Corvus gibi kahramanlar var. Hani elimde istediklerim varsa fiyat ne olur ona göre düşüneceğim. Sen daha çok düşünürsün. Neden görüldü atıyorsun? Be geri zekalı. Ben tövbe. Abi ah, müptezel müptezel yazılar yazıyorsunuz. Yani bakıp cevap vermeyip engellemişim. Arkadaşlar Allah aşkına ya. Bu kadar da şey olmayın ya. Akıl fakir olmayın. <laughs> Ya bu kadar akıl fakir olmayın abi. Allah'ını severseniz ya. <laughs> Allah Allah. Başka ne var? Şimdi Gmail bu kendi adıma kendi numarama. Şimdi arkadaşlar bakın ben uzun uzun sohbet edecek benim vaktim yok size chatte. Adam hesap satıyorsa full değişim bilgileri var mı? Bununla ilgili bir sürü video çektim. Habire de yayınlıyorum. Bak değişim bilgileriyle ilgili bir görsel bile hazırlamıştım. Şu sağdaki görsel. Onu topluluk sayfasında paylaştım. Instagram'da paylaştım. Bu arada Instagram'dan takip edebilirsiniz. 1700 takipçinin üstüne çıktık. Darısı 500 binim. <laughs> Neyse. Yahu arkadaş sormuşum. Yani tekrar tekrar benim anlatacak vaktim yok arkadaşlar. Tekrar tekrar vaktim yok. Yani yormayın beni. Bu fotoğraftaki bilgilerin tamamı yoksa hesabı almıyorum. Bu kadar abi, net abi net. Allah aşkına alengirli yollara girmeyin çocuklar. Net olun ya net. Selamünaleyküm aleykümselam. Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? Senden bir isteğim olacaktı. Eğer yardım etsen sevinirim. Hesabımı satmak istiyorum. Tabii sen de almak istersen. Ama ben bu değişim bilgilerini bir türlü alamıyorum. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım abi? Kaban mıyım ben? <laughs> Allah Allah. R4 Herkül'le hesabım var hacı. Değişim bilgilerimi hesaplamıyorum. Bilgileri bulsam piyasa ne? <laughs> Adam fiyat danışmanlığı istiyor. Öyle bir danışmanlığım yok çocuklar, engel atıyorum. Yapmayın. Yapmayın. Bunları gösteriyorum ki yani bilin abi olayı diye. Fiyatlar nedir? Hangi hesaplar kaldı elinde? <laughs> Sanki gece pazarından elma almaya gelmiş. Hocam elinde ne kadar elma kaldı gece pazarında kapatmadan önce? 500'e yakın hesap var. Bütçemiz ne kadar? O kadar benim, o kadar zaten benim. Sanıyorum bu 500'ü 500 TL falan zannediyor. <laughs> Hala elinde nasıl hesaplar var deyip soruyor. Abi önce bakın yazmadı. Satranç oynayın çocuklar. Satranç oynayın. Oturun düşünün böyle. Ben bir şey yaparsam karşıdaki ne hamle yapar. Ben söylersem ne söyler. Allah aşkına yapmayın ya. <laughs> Ya bunlar çok ya aslında yapın diye ben çok gülüyorum ama <laughs> neyse. Abi hesabımdan birazcık kasar mısın? Ah be, ismi gözükmüş. Neyse ismini flulaştırmamışım. Süleyman ban yemişsin hacı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Tüh, bunun ismi gözükmüş. Normalde o isimleri gizlerdim. Abi bir soru sorabilir miyim? Bu zaten bir soruydu ve soru hakkı. <laughs> Ya hacılar. <laughs> Aa, <laughs> ya böyle bir şey olur mu? Oluyormuş abi. Ben daha önce yani neyse ya asker kanıtı. Ha tamam, bu yazının ne kadarı gözüküyor? Dur şimdi birazcık çekeyim. Şimdi bu arkadaş demiş ki Selamun aleyküm abi, ben kanalda gördüm, hesap satmada yardımcı oluyormuş sanırım. Acaba satış yaparken aldığın komisyon ücreti nedir? 10.000 TL. Aa, 10.000 TL yazmışım. 10.000 dolar niye yazmamışım lan? <laughs> Komisyon ücreti 10.000 TL alınır gençler. <laughs> Ya arkadaş ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. Ya 7500 yıllık ticaretle uğraşan 8000 yaşında bir adamım. Böyle bir şey görmedim ben ya. Son bir tane daha mı var galiba? Aynen, son bir tane daha var. Biliyorum zamanımız önemli. Lakin uygun bir fiyat verirseniz çok sevinirim. Durumum çok iyi. Abi durumum çok iyi dediğiniz anda bir kapatıyorum mevzu zaten. Burada vermiş. Hiç daha devamını okumuyorum bile. Üzgünüm, benim fiyatlarım uygun değil. Durumum çok iyi. Acele etme borçlar. Gibi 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 arkadaşlar. <laughs> Şimdi bir tane daha metin var ama onu şimdilik göstermeyeceğim. Şimdilik elimde done olarak tape olarak tutacağım arkadaşlar. Şu nasıl göstereyim size, bak şöyle göstereyim size. Photoshop'umu. Aman neyse ya, boşver. Söylemeye gelmez. Şimdi bazı kişilerin yaptığı şeylerle ilgili yazılar geliyor bana da. Onlar şimdilik kalsın böyle. Yarın öbür gün bir şey olsa delil tapi olarak gösteririz. Velhasıl kelam arkadaşlar, abidik gubidik mevzular böyle. Ben çok eğleniyorum. Çok gülüyorum. Beni güldüren arkadaşlardan Allah razı olsun. <laughs> Allah yokluğunuzu eksik etmesin. Razı olsun kısmını geri alıyorum. Geri alıyorum. O çünkü işin bir kısmı çok da razılık olmayabilir ama Allah yokluğunuzu eksik etmesin. Varlığınız devam etsin. Ne olursa olsun arkadaşlar akıllı olun. Akıllına kastım akıllı düşün. Akıllı hareket edin. Bir şeyi söylerken karşınızdaki de ne söyleyecek, ne yapacak. O tarz şey yapın. Yani şekil yapmaya kimseye çalışmayın. Veyahut da eksik bir şey. 500 TL. Neydi lan? Nerede bunun 500 TL'ci? Şimdi bak. Neredeydi o 500 TL? Bu muydu? Aynen. Bu 10.000 TL. Satış yaparken aldığın komisyon 10.000 TL. <laughs> Şimdi böyle Allah Allah. Neredeydi lan o köfte? Neyse ne işte ya, bir sürü var. Velhasıl kelam durumlar böyle hacılar. Yine güldük eğlendik. Bakalım bir sonraki abidik gubidik bölümde karşımıza neler çıkacak. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. <laughs> Görüşmek üzere.